Bil bakayım.
Şekerpare.
Evet.
Ay hiç canım istemiyor ki tatlı.
Sen bilirsin.
Ha.
Dün Esra'ya 4 tane koydum götürdü. Kadınlar diye yiyemedi.
Ha.
Şimdi onlar arabada geldiler buraya kapıya.
Ha.
Gelin dedim hani şeker bir de geç geldiler. 9'du geldi.
Ha.
Ondan sonra Esra geldi beni almaya. Kız hemen ne kutusu kutu bulamadım artık bir kaseye getirecek.
Kutuya koydun. Ha, getir kasemizi Esra.
Aa. <laughs>
<laughs> Dilara Yunan adalarında.
Aa, pazar günü eve dönecek dedi.
Tabii gitmiş. Yunan adalarında anne geziyor.
Ne bileyim ben. İyi yapıyor.
Herhalde.
Hı. Taşıdı sana.
Anne iki tabak yedim. Ellerine sağlık yavrum.
Afiyet şeker olsun oğlum.
Elhamdülillah, şükürler olsun ya Rabbim.
Kız şey getireydin ayıklardım gece oturduğum yerde.
Çok yedim. Yarın belki bir şekerpare yerim.
İyi.
Duruma göre. Ah,
2 tane sakladım.
ah şükürler olsun.
Bak 4 tane mi?
Kız yeni diziler var mı güzel başlayan?
Daha başlamadı ki. 2 tane köstence bir şey başlayacak.
Dizi de yok.
Hepsini şey bitirdi.
Artık kışa güzel diziler başlar. Eylül.
Şey bitmedi. Neydi?
Aldatma.
Aldatma bitmedi. O şey.